Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve yepyeni videoma çok uzun bir zamandan sonra hepiniz hoş geldiniz. Bildiğiniz gibi bazı sebeplerden dolayı çok uzun bir zamandır YouTube'a ara vermek zorunda kalmıştım. Ama bugün çok güzel bir içerikle beraber geri döndük. Hem içeriğimiz güzel hem de bulunduğumuz ortam güzel. Çünkü bugün okulun lisenin bahçesine nar fidesi dikme videosu çekeceğiz. Ve o sizlere onu göstereceğim. Biraz da oku-, okumuş olduğum lisenin bahçesini böyle göstereceğim. İki adet nar fidemiz var. Şöyle yerleştirdik, gördüğünüz gibi yerlerini belirledik. Yanımıza su getirdik. Can suyu getirdik ağaçlar için. Zaten okulumuzun bahçesi de su anlamında bayağı zengin. Zaten buradaki ağaçların boyunu görebilirsiniz. Düzenli sulanıyor. Çok renkli bir içerik olacak. Benim için çok özel bir içerik olacak. Hem de uzun bir zaman sonra tekrar geri dönmüş olacağım YouTube'a. Bu şekilde güzel bir video çekeceğiz. Ve bundan sonra daha düzenli bir şekilde YouTube videolarını çekmeye devam edeceğim. Ve bundan sonra her şey daha profesyonel olacak arkadaşlar. Kaldığımız yerden devam edeceğiz. Ve yine sizler için faydalı içeriklerimiz olacak. Güzel planlarım var. Teknik açıdan daha güzel videolar çekeceğiz. Bu şekilde arkadaşlar. Şimdi vakit kaybetmeden ağacımızı dikmeye başlamak istiyorum. Gelin size göstereyim bu şekilde ağacı. Ağacımız Hicaz nar arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Hicaz nar suyu sever, güneşi sever. Aslında birçok ağaç suyu ve güneşi sever zaten. Ve ağaçların gelişmesi için en önemli faktör arkadaşlar, arkadaşlar budama, sulama ve çapalamadır arkadaşlar. Bu üçü olmasa zaten pek gelişmez. Hani bazen görüyoruz sosyal medyada veya ağaçların üretildiği fidanlıklarda diyorlar ki üç yaşına gelince meyve verir, dört yaşına gelince şöyle olur. Bunu kesin diyemeyiz. Dediğim gibi buradaki en önemli faktör sulama, çapalama ve budama arkadaşlar. Ve tabii ki de en önemli faktör gübreleme. Şu, şöyle şurada bir tane narımız var. Şurada bir tane narımız var. Ağaçlarımız iki yaşında. Benim tahminimce burada zaten düzenli sulanacak. Güneş de görüyor gördüğünüz gibi. Seneye herhalde çiçek açmaya başlar. Ondan bir sonraki sene de meyve vermeye başlar. Gördüğünüz gibi güneşli bir alandayız arkadaşlar. Fidelerimiz de burada. Pek fazla derin bir çukur kazmayacağım. yirmi otuz santim derinde olması yeterli. O zaman hadi fazla bekletmeden başlayalım sizlere. Şimdi çukurumuzu kazdık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu çapayla benim için pek zor olmaz. Daha önce de bundan ağaç diktiğim için hani o yüzden pek kürek tarzı bir şey getirmemize gerek kalmadı. Şöyle kazdım ama daha fazla derine inmek istemedim çünkü çakıl çıkmaya başladı. Çakıl da köklerinin gelişmesine engel olacağı için pek fazla derine inmek istemedim. Şimdi fideyi yerleştirmeden önce can suyu vermek istiyorum. Kökünü sulayacağım burayı. Buradan suyu bulabilsin diye çok az bir sulama yapacağım buraya.
Şimdi su, buraya suyumuzu verdik. İçine koyduktan sonra üstünü kapattıktan sonra bir daha su vereceğiz. Hem kökten su almış olacak hem de üstten su almış olacak. Şimdi fidemizi yerleştirelim. Ama önce bir bıçak yardımıyla tüpünden çıkartalım. Aslında bu fide daha büyük olabilirdi. iki yaşında olmasına rağmen ama bu tüpte olduğu için biraz gelişmeye başlıyor. Ama eminim buraya diktikten sonra ve düzenli sulandıktan sonra daha da büyük olacaktır. Hızlı gelişeceğine inanıyorum. Bu şekilde tüpünden kolayca çıkardık. Aslında bu ağaçları dikerken bunlara destek de lazım. Bu şekilde bir kazık yardımıyla, küçük bir kazık yardımıyla destek verebilirsiniz. Daha önce geçmişte bir video çekmiştik bununla ilgili. Ama bugün daha detaylı çekeceğiz. Ve bunlar neden böyle bir destek vermemeniz diye sorarsanız zaten ağacımız küçük ve burası pek rüzgarlı bir bölge değil. Zaten güneşli ve suyu da yeterince aldığı için pek de destek gerek yok. Şimdi bu şekilde yerleştirdik, yerleştirdik yerine. Burada önemli olan yerleştirdikten sonra toprağın sıkı olması. Bu şekilde çakıl çok çıktı burada. Onları olabildiğince üste getirmeye çalışacağım. Bakın şurada temiz toprağı ayırdım zaten. Bu şekilde etrafıyla kapatacağım böyle. Şu an çapayı bu yüzden kullanmıyorum. Çünkü kullansam gördüğünüz gibi şöyle etrafı görüyorsunuz. Çakıl. Bu da bizlik bir durum değil. Buradaki zeminin yapısıyla ilgili. Okuduğumuz bahçenin lisesine bu şekilde bir anı bırakmış olduk. Zaten bu okulda çok güzel anılarımız oldu. Birazdan göstereceğim size bahçeyi daha detaylı bir şekilde. Bu şekilde gördüğünüz gibi kökünü kapattım. Şimdi çakallar üste gelebilir zaten. Pek köküne zarar vermez. Bu şekilde kapatalım. Aslında bunun kökünü bu şekilde etrafını çapalamamız lazım sulamak için. Ben şimdilik onu yapmayacağım. Kökü sıkı olsun, toprağa tutunsun. Zaten buradaki görevli abi onu yapacak ve düzenli sulayacakmış bunu. Bu şekilde dik dik gördüğünüz gibi. Şimdi kökünü sıklaştıracağım böyle. İlk fidemiz hazır. Şimdi hep beraber can suyunu verelim. Ve arkadaşlar şöyle bir bilgi vermek istiyorum. Ben de Y K S'ye girdim bildiğiniz gibi ve eğitim fakültesinde okumak istiyorum. Kim bilir belki ben de öğretmen olup bu liseye atanırım ve öğrencilerime bu diktiğim ağacı anlatırım. Belki onlar da bu vesileyle bir ağaç dikerler bu okula. Şöyle öğle saati olduğu için pek fazla su vermek istemiyorum. Zaten kapatacağım bir daha üstünü toprakla. Çünkü kökünü yakabiliyor. Ama bugün hava pek sıcak değil. Yine de biz işimizi riske atmayalım.
Yeterince su verdik zaten. Şimdi buradaki temiz topraklar üstünü kapatacağım. Kökü yanmasın diye arkadaşlar. Ve bu su çabuk buharlaşmasın diye. Bu da önemli bir faktör. Hicaz narı arkadaşlar Akdeniz'de yetişir, Ege'de yetişir. Ülkemizin birçok yerinde hemen hemen yetişebilir. Suyu seviyor, sıcaklığı seviyor. Ve en önemlisi kozmetik sektöründe kullanılıyor. Bizim ihracat gururumuz aslında. Neden ihracat gururumuz diyeceğim. Şimdi size ülkemizin ihracat gururu olduğundan bahsetmiştim. Peki neden ihracat gururumuz? Aslında birçok tarım ürünümüz Türkiye'nin ihracat gururu. Hicaz narı da özelliklerinden dolayı ihracat gururu. Dayanıklı yapısıyla ve çabuk bozulmayan yapısıyla öne çıkıyor. Ve tanecikli yapısıyla, lezzetiyle hem ekşi olanı var hem tatlı olanı var. Bu şekilde öne çıkıyor. Kozmetik sektöründe, yemek sektöründe birçok sektörde kullanılıyor aslında. Bu şekilde zaten gördüğünüz fidemizi diktik. Demiştim ki size okul bahçesini göstereceğim. Beden derslerimizi bu bahçede yapıyorduk arkadaşlar. Şu sahada yapıyorduk. Burada az basketbol oynamadık. Çok güzel anlarımız geçti bahçede. O yüzden bu video benim için çok özel bir video oldu. Hem okuduğumuz okulun bahçesine bir anı bırakmış olduk. Belki de bundan birkaç yıl sonra bu okul okuyan kardeşlerimiz bu ağacın gölgesinde dinlenecekler. Belki meyvesini onlar yiyecek. Güzel bir şey vesile olmuş olduk. Şimdi size diğer ağacımızı gösterelim. Onu da şuraya dikeceğim. Ama onu videoda göstermeyeceğim arkadaşlar. Onun dikilmiş halini videonun sonuna koyacağım sizler için. Aslında şunun yeri diğerinden daha güzel oldu. Bu biraz daha büyük ve daha çok güneş görecek. Bakalım bu nasıl olacak. Hadi hep beraber o zaman bunu da dikelim. Görmüş olduğunuz gibi ikinci fidemizi de diktik. Can suyunu verdik, kökünü sıklaştırdık. Bu şekilde. Buranın kazımı bizim için daha kolay oldu. Gördüğünüz gibi iki fide hemen hemen yan yana. Onun dibi çok çakılı çıktı. Bunun dibi daha temiz çıktı. Aslında bunun dikimi daha kolay oldu bizim için. Bu benim şimdiye kadar diktiğim altıncı nar fidesi. Belki daha fazladır. Sayısını hatırlamıyorum. Ama bence doğayla uğraşmak gerçekten insana stres attırıyor ve size çok iyi geliyor. Gördüğünüz gibi bu videoda biraz üstümüz kirlendi ama bize stres attırdı. Doğa için değer gerçekten. Biz bu videoda hem bir ağaç dikmiş olduk. Yani fide dikmiş olduk ve aynı zamanda da bir ağacın belki de bir fidenin kesilmesine engel olduk. O nasıl oldu diye soracak olursanız kitaplarımızı geri dönüşüme gönderdik. Onun geliriyle de bu fideleri aldık. Fidelerimizin tanesi altmış lira. Belki ilerleyen günlerde daha güzel videolarımız daha gelebilecektir arkadaşlar. Sizin de istekleri üzerine belki çam fidesi dikeriz, daha başka fideler de dikebiliriz. Sizlere bağlı, yorumlara yazabilirsiniz. Sorularınız olursa da yorumlara yazabilirsiniz arkadaşlar. Ağaçlarla ilgili falan. Elimden geldiğince cevaplamaya çalışacağım. Ben size dilimin döndüğünce burada her şeyi anlatmaya çalıştım, aktarmaya çalıştım. Bu şekilde güzel bir video oldu. Dediğim gibi işte hem liseme bir faydam oldu, hem doğaya bir faydam oldu. Ve hem de bir ağacın kesilmesine engel olduk arkadaşlar. Bu şekilde daha profesyonel ve daha güzel videolarımızın devamını bekliyorsanız kanalımıza abone olabilirsiniz. Şuradan like atıp abone olabilirsiniz arkadaşlar. Kanalımıza abone olabilirsiniz. Çok teşekkür ederim izlediğiniz için. Yorum ve görüşlerinizi yazabilirsiniz videonun altına. Ve Instagram hesabımı da şuraya bıraktım. Şuradan da sormak istediğiniz sorular olursa yine yazabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.